21 Nisan 2025 tarihinde
Demirörs hayvan.
Ali Demirörs Hayvancılık Çiftliği'ndeyiz ve burada gördüğünüz bir yıllık çebiç. Bunun markası ne?
Kula abi. Akkula diye geçer.
Kula, Akkula.
Evet, Akkula diye geçer.
Ayaklar gene sekili.
Tabii ki de.
Kulak,
Kulaklar doğuş.
doğuş kulak.
Evet.
Burun yine aynı, tağra burun ve gözler ışıl mavi.
Tağra burun. Tağra burun. Yani orijinal tağra burun.
Sayın izleyicisi, özellikle söylüyoruz bakın. Burada önemli bir ayrıntı var. Gözleri ışıl mavi olmazsa o orijinal honamlı değildir.
Tabii ki. Tabii ki de.
Kırıktır o. Bu illa mavi beyaz.
Gözler illaki mavi beyaz olacak.
Benim gibi mavi göz olacak ha. Olyos. Olyos, olyos.
Akkula onamlı tavamlı çebicimiz. Bu yılki davara salacağımız çebicimiz.
Bu yıl davara salınacak.
Evet, bu yıl davara salınacak nasip olursa.
Yani bunların yeni jenerasyonunu seneye görebileceğiz değil mi?
Tabii ki de. Seneye Şubat ayında, Ocak ayında görebileceğiz.
Tamam.
Nasip olursa o yılda, o aylarda oğlaklar çıkacak.
Oğlaklarını da çekmek nasip olur umarım.
İnşallah.
Yerinizi tekrar tarif eder misiniz? Her videoda söylüyorum ki neden öğrensinler diye.
Tabii ki de. Tabii ki de. Antalya Varsak, Altayak Mahallesi 8569. Sokak. Telefon 546 572 36 62.
Yani ihtiyaç olan honamlı damızlık, honamlı
Evet. Ömer Demirörs.
Ömer Demir.
Damızlık da var, kurbanlık da var, tohumluk da var. Hepsi bulunur. Kesimimiz de var kurbandan.
Kesim de yapıyorsunuz burada.
Tabii ki de kesim de yapıyoruz.
Yani tulum veriyorsunuz vatandaşa değil mi?
Veriyoruz. Yüzüp kesip veriyoruz. Parçalayıp veriyoruz.
Sağ olun gençler. Teşekkür ederiz.
Teşekkür.